Başladı.
Ben de başladım. Kendinden büyük balıkları yeme sakın.
Yavaş oğlum yavaş.
Bak şu küçük olanları yiyebilirsin. Heh. Kaçtı ya.
Biz iki seviyeli.
Eren olmadı.
Yavaş dizin ağrıyor bak.
Sen altı seviye oldun.
Eren gel olmadı.
Ananı sikeyim.
Pezevenk bir de yakışıyor mu? Yakışıyor.
Aa ölecektim.
Kafasına da yakışıyor. Avratlara da öyle diyor.
Aa yiyemedim.
Hangi senin gözlüğün nerede? Gözlüğünü tak da gel diyor.
Solucanları da yiyebilirsin.
Tam son canlılar ki.
Ben diyor avratların yanına gideyim de orada yemem diyor.
Sakin ol benim.
Ne yapıyorsun sen avratların yanına dedim.
Ben 15 oldum.
Yok.
20 olursam başka balık yiyeceğim.
Şey, benim kızım doğum yapıyormuş.
Gel. Ben geldim.
Küçük kız var.
Ha gidiyor.
Fotoğraflar herkes kutlamış.
Bana de.
Ben yiyeceğim.
Hatta fotoğraflardan
Ya ben yiyemem ama.
Ben 19 oldum. Seni yiyemem zaten. Birbirimizi yiyemiyoruz.
Onda da fotoğraflarım Instagram'da kaldı.
Yüzde var.
Google'da kaldı.
Ben diğer Face.
Dikkat et sakın ona yaklaşma. O büyük balık.
Benim
Ben yiyecektim.
Benim çoğunda Face'te var.
Ben diyorum ki açayım diyorum açayım diyor bir tane face açayım, Instagram açacağım.
Onu sakın yeme.
Kimse takip etmiyor. Sadece fotoğraf. Bütün fotoğrafları telefona atayım ki diyor. Ben aslında fotoğraflar kaybolmasın.
Selam girly.
Telefonu değiştirdiğimde fotoğraflar kayboluyor. Bu iPhone'da mesela var.
Geliyor.
Onu çok bir şey
Aa sen de ne?
Niye fotoğrafların yok mu sende?
Yani ben bağlamayı.
Ben devam ediyorum.
Ben açıyorum bari.
uygulama varmış. Ondan yapıyormuş.
Gel yanıma.
Onu yok bende.
Bir dakika birazcık bekleyeceğim balık gelsin azıcık.
Benim bütün fotoğrafını kaydoldu orada.
Te- Tableti tut.
Gel hadi. Bir de sen senden.
Sakın. Artık ben kekek tralala tralalayım.
Geçen gün şu şanlı mobilya yok mu?
He.
O şimdi şey
Ben
Sen de gel.
Instagram'a taşındı ya.
sen topla ben koşarak hadi.
Sırt kısmı şöyle geliyor. Yardım şeklinde.
Artık beni yo yiyemem.
Neyden?
Benden büyükmüş.
Ayaklar ahşap.
Ben koşarak.
Hı.
Krem rengi. Şöyle ovalde bir masası var.
Eren gel yanıma.
Ben oval istemiyorum aslında da normal kare şeklinde.
Oo bir sürü solucan attılar.
Hı.
Bir sorayım ben fiyatını dedim.
Ne? Masa mı?
Masa sandalye takımını.
Hı.
34 milyar dedi.
Geliyor ya.
Üç dedim.
Üç diyeydi. Oh, oh diyeydi.
Üç dedim fiyatını. Yavaş.
Efendim.
Saat onu taşınıyorlardı.
Oh diyeydi.
Oh.
Bir tane.
O mobilyadan.
Tamam kapatayım.
Videomuz bu kadar. Görüşürüz.